Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem herhangi bir tarikata bağlı mıydı diyor. Tarikat, daha evvel de arz etmiştim, Arapça bir kelimedir, manası yol demektir. Bir yöntem demektir. Hususiyle kalp ve ruh hayatında getirilen bir sistemin adıdır. Vaka maddi tarikatlar da vardır. Mesela materyalizm tarikatı diyebiliriz. Marksist tarikat, Maoist tarikat, Leninist tarikat diyebiliriz. Bunlar iktisadi ve içtimai materyalizme incirar etmiş, dayanmış tarikatlardır. Ama biz tarikat dediğimiz zaman aklımıza gelen şey, daha ziyade insanların kalbi ve ruhi hayatını inkişaf ettirmeye matuf, kadimden bu yana kökü kitap ve sünnete dayalı büyük kimselerin açtıkları çığırdır. Kalbi ve ruhi hayatımızı inkişafa matuf. Böyle olunca mesela Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dayalı bir müessese oluyor. Aslı kitap ve sünnete dayalı bir müessese oluyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem insanların içtimai yapısını ıslah etmek, anarşiye son vermek, devlet kurma yolunu göstermek, tabakatı beşer çapında bir inkılap yapmak, ruhlarda bir inkılap yapmak, gönüllerde bir inkılap yapmak üzere gelmiş. Dünyanın en büyük muslihi. Ondan sonra gönüllere gelecek ülfet ve ünsiyet. Kur'an-ı Kerim'de bir ayetin ifade ettiği gibi فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدْ فَقَسَتْ قُلُوبُهُمْ. Bir müddeti medidenin üzerlerinden geçmesi neticesinde kalplerde kasvet hasıl oluyor. Artık o eski coşkunluk, eski heyecan kalmıyor. Bir sönüklük ve dini şaire karşı bir ülfet, Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın hayat tarzını yaşama mevzunda bir laubalilik hükümferma oluyor. Turuk-ı Aliye ricali, yeniden Efendimizin getirdiği bu aşk, vecd ve cezbeyi ihya etme, gönül hayatını ihya etmek üzere Allah'la çok sıkı münasebeti olan ve daima ilhamla kalpleri beslenen bu büyük zevat, oradan aldıkları güç ve kuvvetle yeniden aslına işi irca vazifesini yapıyorlar. Ve bu arada herkes etrafında adam topluyor, etrafında topladığı adamlar, bu adamları toplayan zatın adına izafeten bir tarikat teşkil ediyorlar. Mesela Şah-ı Geylani Gavs-ı Azam, Kadiri tarikatını tesis etmiş. Daha doğrusu tarikat kendi kendine teessüs etmiş. Muhammed Bahaüddin Nakşibendi, Kendisini tanıtan mahallinin adı bu muarrifesi sayesinde kendi adına kurulan tarikatın adına Nakşibendi tarikatı denmiş. Nakşibendi tarikatı çok tahammüm etmiş. Hatta daha sonra o tarikat içinde zuhur eden İmam Rabbani ve Mevlana Halid-i Bağdadi gibi o tarikatın mensubini zevat, o tarikatta tecdit yapmışlar. Daha doğrusu tecdit hareketi o tarikatın içinde başlamış. Ve bütün bunların gayesi Müslümanlarda kalp ve ruhi hayatı yeniden ihya etme. Çeşitli vesilelerle anlattığım için bunu üzerinde durmayacağım. Şimdi mesele bu açıdan ele alınacak olursa Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin herhangi bir tarikata mensup olduğu düşünülemez. Böyle bir sözü söylemek, böyle bir soruyu sormak şöyle olur. Her tarikat erbabı elindeki kovayla Hz. Muhammed denilen sallallahu aleyhi ve sellem büyük kaynaktan bir kova su almış. Ve o kovadan istifade edenler de kovayı taşıyanın adına bir tarikat tesis etmişler. Şimdi bir bahri muhit olan Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam acaba gibi bir soru olur bu. O kovaların içine girmez. Kovalar onun içine girer çıkarlar, dalarlar da Hassan İbni Sabit'in dediği gibi kovalar onu bulandırmaz. Girişi çıkışı onu bulandırmaz. Binlerce kova dalar çıkar içine de karına inemezler onun. Öyleyse belki şöyle denir. Tarikatların içinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme biliyoruz hepsi mensuptur. Hepsi elindeki kaşığıyla o bahri muhitten almıştır alacağını. Ama bunların içinde o bahri muhitin dışından da bir tarikatı olan var mıdır? Biz ona batıldır der atarız. Hz. Muhammed'e uğramayan sallallahu aleyhi ve sellem göklerde uçuran bir tarikat dahi olsa batıl der çıkarız işin dışına. Evet. Sünnet-i seniyeyi ifade inşallah, ifade sadedinde bu husus üzerinde tekrar duracağım. Sünnet-i seniyenin her şeyi olur.